Vaktiyle ben güzel yüzlü bir Allah dostu gördüm. Simsiyah yüzü vardı. Allah dediği zaman simsiyah yüzü, Allah kelimesi ağzından çıktığı zaman bembeyaz oluyordu. Tekrar ses kesildi mi eski yüzünü alıyordu. Onun için hepimiz de Allah diyoruz. Allah dediği zaman insan, hani şöyle fenerler vardır, altından çektiği zaman gıı diye, gıı dediği zaman yanar. Hakiki İslam Allah dediği zaman yüzünden böyle nur fırkırır adam dışarı. Ama o nuru görecek bizde ne göz var, ne o nuru çıkaracak akümülatörümüz var. Bu asırdaki insanlar yüzlerimiz karalaşır, zevkten servetten ayrılırız diye Allah demekten utanıyorlar. Allah'ın darılması aziz cemaat, cehennemde yanmaktan daha beterdir. Onun rızası cennete girmekten de daha tatlıdır. Bir ümmet içinde Allah korkusuyla ağlayan bir kişi olsa onun hürmetine ümmeti Allah rahmetiyle tecelli eder. Onun için kuliyet kulibet. Haluk insanlar olmasaydı gök kubbesi devrilirdi. Evliyâ-i tahte kibâbi lâ yârifuhum hayri. Benim sevdiklerim çoktur diyor Cenab-ı Allah. Onların hürmetine yaşıyoruz. Hürmetine yaşıyorsak bir teşekkür etmemiz lazımdır onlara. Teşekkür nasıl olur? Efendim bulup da gitsem elini öpsem, bulma lüzum yok, yalan söyleme. Kimseye haset etme. Hükümete itaat et. Ötekine berekine fena nazarla bakma. İşte bakmadı mı bitti. Kazmaların parçalayamayacağı kayaların arasından sigara kağıdı gibi ince nazik bir filiz çıkar. Allah'ın emriyle çıkar o kayaların arasından. Bu hadise kudretin parmağını inanmayanın gözüne sokmak içindir. Bakarsınız koskoca kaya bir incir ağacı çıkmış orada. Sen evinde incir dikersin, baktığın halde bitmez. Bilmek başkadır aziz cemaat, düşünmek başka. Hepiniz bir gün öleceğini bilirsiniz. Fakat ölümü düşünemezsiniz. Düşünmezsiniz. Niçin? Cevabını kendiniz verin, ben vermeyeceğim.
Efendim nasıl? Ha, hepiniz bir gün öleceğinizi bilirsiniz. Hep öleceğiz. Ama niye ölümü düşünmezsiniz? Niçin? Cevabını verin. Efendim biz ara cevabını ara. Ben söylersem çıldırırsın. Yavaş yavaş bunun cevabını düşün, düşün, düşün. Bulduğun dakikada bambaşka adam olursun. Efendim öleceğiz. Sen de öleceksin. Onların hepsi de ölecek. Allah'ın ayetleri duvara yazılıp bilmem hatta Hasan Efendi'nin yazısıyla süs için değildir. Onların içini sokacaksın içine. Hep öleceğiz evet. Amenna ve sattakla. Bir de amenna ve sattakla görsün. Peki niye düşünmezsin ölümü? Ölümü düşünmeye yavaş yavaş alışın. Onun için Cenab-ı Peygamber buyurmuştur. Kabirleri ziyaret ediniz. Akıbetiniz hakkında size çok şeyler söyler. Kabirleri ziyaret. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Oku işte. Yasin. Yok o değil ulan, içeri gir de neler var orada onları gör. Yasin buradan da okursun. Hiç kimsenin kitabı radyolarda okunmadığı halde. İncil okunuyor mu? Yok. Tevrat okunuyor mu? He. Bütün dünya Kur'an'ı dinliyor.